Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yeni bir videoyla biz karşınızdayız. Bugün uzay seti aldık.
Evet.
Masal ve Kuzey'e. Onu sizinle beraber açmak istiyoruz. Tabii çocuklar heyecanlı.
Şurada, şurada, şurada.
Kuzey kimseye elletmiyor. Kendi açacağını söylüyor arkadaşlar.
Anne nasıl açacağım?
Zaten açamayacak. Benden yardım isteyecek galiba derken Kuzey açabildi.
Mama.
Evet. Masal sen oradan biraz daha çek. Bekle, abla sana yardım etsin. Evet.
Anne.
O kesme bıçağı. Onlar da kalıpları. Bakalım içinden neler çıkacak. Biraz daha yaklaştıralım.
Bunlar hamurlar.
Evet, onlar hamur. Bunlar da kalıplar.
Mama.
Uzay şeklinde kalıpları var içerisinde arkadaşlar.
Ma. Anne aç bana bunu.
Onda 4 tane var ya Kuzey. Kuzey 4 tane hamur var ya. 2 hamur senin, 2 hamur kardeşinin.
Ma.
Aa, ama böyle haksızlık olur.
Aa.
Evet, 2 senin, 2.
Aa, bu yeşil.
Galiba mavi sandı o rengi.
Açmasın. Bu senin, bu da benim.
Evet.
Bıçağımız. Önce bunu almak istiyorum.
Açalım mı hamurları? Ben size yardım edeyim.
Bu da benim. Tamam. Bıçağım.
Evet, bıçağın.
Bu da Mehmet'in.
Onlar da evet, gezegenler.
Evet.
Al, bana yardım et istersen, tut buradan çek.
Evet.
Poşetleri kenara bırakalım.
Anne ah!
Ben mi açayım?
İyi de şunu.
Tamam. Buradan açtık.
Keselim mi?
Kuzey sen de bana yardım et. Buradan. Yardım edeyim mi sana?
Evet.
Masal, bunların içerisine sıkıştıracağız. Kalıp çıkaracağız. Dur, yeşili de ben kendime deneyeyim.
Anne benim bu ya.
Tamam, size göstermek için sadece ben de deneyeyim, olur mu?
Yani bu benim, sana vermeyeceğim. Bunlar hepsi benim.
Açamadım arkadaşlar.
Al sana pembe.
Bana pembe. Ben pembeyi zaten çok severim. Kuzey ver, ben sana açayım.
Al.
Bak yeşili açtım. Ama yeşil benim.
Ma.
Evet.
Yeşil.
Sarı da Kuzey'in.
Ay olur mu? Keselim.
Evet. Al Kuzey.
Tamam.
Şimdi şu şekilde kalıplar var ya arkadaşlar.
Keselim mi?
Elimizde iyice yoğuruyoruz. Şöyle net size göstereyim. Daha sonra hatta bu biraz büyük gibi.
Evet.
Bu uzaya çıkmış astronot olacak. Şöyle bastıralım. İyice bastırıyorum.
Şurada kolları var. Kollarına da geçirelim. Beni izliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Peki siz çocuklar? Kuzey sen izliyor musun? Bak nasıl yapacağız şimdi. Daha sonra bak bastırıyoruz. Bastırdık bastırdık. Tabii tek elle yapınca biraz zor oluyor. Siz iki elle yapınca biraz daha özenli yapabilirsiniz. Ben de dikkat ediyorum.
Benimki Aa, benimki oldu. Bakın.
Evet. Güzel de oldu. Şimdi açalım bakalım ne çıkacak.
Seninki de mi? Anne dur ben sana yardım edeyim.
Evet. Aa, teşekkür ederim. Masal bana yardım etmek istiyormuş. Aa, bir yaklaştırır mısın? Ben çıkartayım istersen. Bozulmadan. Bakın arkadaşlar, astronot çıktı. Şurada fazlalıklarını da alabiliriz. Kesme tahtasını ver.
Evet.
Bıçağını ver bana. Evet, bıçağını ver. Fazlasını da şöyle çıkarıyoruz.
Tamam. Ver bana derim.
Sen de mi yapacaksın?
Bozdum ben de.
Şuradan biraz daha fazlalarını alalım.
Anne baba. Bana da varmış. Ver bana da.
Sen de mi istiyorsun? Benim astronotum hazır. Uzaya çıkmak için orası arkasıydı. Burası önü, hatta ağzı ve gözleri biraz belirgin.
Anne.
Sen de mi yapıyorsun? Aferin size.
Öyle ben sesim.
Evet, hamurları iyice birleştiriyoruz. Daha sonra kalıba yerleştiriyoruz.
Mimiye bakın ya. Mimiye bak.
Bitti mi?
Şimdi kesin.
Evet. Değişik şekiller çıkartalım.
Evet.
Ben fazla olanları da şöyle toparlayayım.
Evet.
Kenarda beklesin. Tabii bu çocuklar biraz daha küçük olduğu için arkadaşlar fazla yapamıyorlar. El becerileri daha iyi gelişmemiş. Ama zamanla büyüdükçe onlar da şekilleri iyi çıkarabilecekler.
Anne, anne, anne. Aa.
İnşallah tabii. Ama hamurları karıştırma Kuzey, tamam mı?
Bastırıyorum.
Kuzey, bak onun içinde sarı var ya. Onları çıkarsan, çıkar onları. Hamurları karıştırırsak değişik renkler olur.
Anne.
O mu? O benim astronotum. Uzaya çıkacak. Hatta bir tane daha yapayım. Masal, hamurları karıştırmıyoruz. Masal, karıştırmıyoruz.
Mimi, anne, Mimiye bak.
Tamam, hamurları karıştırmıyoruz. Masalcığım verir misin bana?
Ne?
Dur ben ayırırım.
Anne ya anne.
Aa, anneye bağırılır mı? Hamurlar karışırsa bir daha nasıl oynayacağız?
Bilmiyorum. Ya.
Ayrı ayrı yapabilirsin.
Kırmızı yap bana ver diyorum.
O kırmızı değil, yeşil. Ha, biraz içinde kalmış arkadaşlar. Onu söylüyorum Masal. Tamam, yeter. Bakalım burada başka hangi renk şekiller var.
Ya. Almıyorum.
Masalcığım biraz daha sakin olur musun? Aa, bak senden görüyor, o da bana bağırıyor.
Bir ya buna.
Bak burada ne var biliyor musunuz? Bu uzay gemisi.
Ne? O da gemisi.
O mu? Evet.
Ben şuna demeliyim. Evet. Ama babamın yok da.
Böyle değişik şekiller var arkadaşlar.
Benim senim lazım.
Bunu ben tekrar yerleştireyim yeşil olandan. İyice bastırıyoruz.
Bastır.
Evet.
Canım benim.
Masal tüm gücünü kullanmak için ayağa kalktı arkadaşlar.
Ama bak.
Şöyle.
Sen mi seçeceksin?
İyice bastırıyoruz. Bıçağını kullanabilir miyim Kuzey? Bıçağını kullanabilir miyim? Ya bu çocuklar çok cimri.
Aba.
Bana hiçbir şey kullandırmıyorlar arkadaşlar. Onlar paylaşmışlar, bana yok diyorlar.
Ha, sana yok. Canım benim.
Aa, insan annesine vermez mi? Arkadaşlar siz paylaşın, tamam mı?
Ama.
Annenizle, kardeşinizle, babanızla.
Anne ya.
Aa, bak yeni bir oyun çıktı.
Ayı mı çıktı?
Evet, kalıptan. Ben yardım edeyim mi Kuzey sana?
Dur bakayım sana bunu.
Ver ben çıkartayım.
Yapayım mı? Dur.
Evet.
Dur.
Bakın. Bunun fazlasını isterseniz kesebilirsiniz. Evet, şöyle. Çok güzel oyunlar bunlar. Masal tabii gücünü kullanmak için ayaktan destek alıyor. Evet. Ne yapıyorsun sen Masal?
Mimi ağlamıyorum.
Kardeşine yardım ettiğini söylüyor. Evet, hamurunu düzeltiyor.
Ne?
Evet, o fazladan oraya yerleşmiş.
Kuzey hamuru küp küp doğuruyor. Yemek yapacak sanki bize. Çıktı mı? O geçebilir tekrar.
Pişmez.
Evet. Bakın burada da.
Bundan yapalım.
Aa, burada küçük yumurta var.
Şundan yapalım. Ya anne.
Kinder yumurtasına benziyor.
Benim. Benim
Evet. Dur arkadaşlara gösterelim. Senin olduğunu ben biliyorum zaten de. Arkadaşlara gösterelim. Bakın uzayda yaşayan yabancı cisimler oluyor ya arkadaşlar. Uzaylı diyoruz. Onlara benziyor bu da.
Ya anne. Ha sen hayır.
Aa, bakın bana kızıyor arkadaşlar.
Allah Allah.
Kuzey hamurları birleştiriyor ama birleştirmeden oynayalım. Çünkü ortaya kötü renkler çıkıyor.
Baba. Aa.
Evet, yeşil olan benim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Kuzey.
Anne.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. Attığımız videolara da like'larsanız yine teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz.
Bye bye.
Biz bu oyun hamurlarıyla oynamaya devam edelim arkadaşlar.
Anne şey.
Görüşürüz. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye bye.
Kuzey sen de bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Evet, bay bay.